Hediyeleri açacağız.
Göz altlarım yemin ederim çürüdü.
Çok güzel bir takımmış bu.
Evet, bunun içindeler.
Çok güzel bir elbise.
Şu oyuncağı bir denesek.
Ama bu sana olmayabilir Rüyacığım.
Ütülemek. Evet.
Sonra denersin. Evet.
Aa, bir not var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle yorgun savaşçıyız ama öncelikle size bir şey söylemek istiyorum.
Arkadaşlar yani yorgun bir iş.
Arkadaşlar doğum gününün videosunu biz partiyi çekemedik.
Çok yorgun. Evet arkadaşlar, onu biz kafa karıştı, biz unuttuk.
Kafamız o kalabalıkta karıştı, biz unuttuk biliyor musunuz? Başımıza gelenlere bakın.
Arkadaşlar anne bir yaklaştık. Arkadaşlar göz altlarım yemin ederim çürüdü, çok yorulduk. Ve şimdi hediyelerimizi açacağız.
İnanılmaz. Ama hediyeleri açacağız. Belki başka kendi aramızda bir pasta alıp bir sürpriz doğum günü yapabiliriz. O ayrı olabilir. Ama dedik ki hediyelerimizi gösterelim.
Ama arkadaşlar yeter ki siz yorumlara iyi ki doğdun yazın, o bana yeter.
Lütfen. Ay ben seni yerim aşkım.
Hadi başlayalım, açalım.
Rüya diyor ki bana iyi ki doğdun Rüya yazın yorumlara ve lütfen like atın bize, olur mu?
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar şu paketin içindeki hediyeye bakın.
Evet, sallanıyor, ses var.
Sesler falan geliyor ve ona meraklan.
Bir dakika, şöyle koyalım mı Rüya? Şöyle koyalım mı? Bir yandan da hediyeleri gösteririz.
Hani ilk önce bunu açsak, çok heyecanlıyım. Bunun içinden çok değişik sesler geliyor.
Arkadaşlar bir dakika, nereye koyacağımı kamerayı şaşırdım.
Şuraya şeyin üstüne koy.
Ama öyle koyamıyorum ki. Neyse sen açmaya başla bakalım bir. Hala Rüya bu arada doğum günü kostümlerini falan değiştirmedi.
Burada. Arkadaşlar
Aa bu ne böyle? Çok değişik bir şeye benziyor ama ne olduğunu ben çok ayırt edemedim açıkçası.
bir dakika, toplu moplu oyun bir... He, bu oyunu biliyorum.
Ne bu?
Arkadaşlar bakın şimdi burada bir toplar var böyle renkli renkli. Bunları böyle kaseye atmaya çalışıyorsunuz.
Aa güzel bir şeye benziyor. Bunu sonra açarız o zaman, kenarda kalsın.
Evet, başka bir videoda bunu oynayacağız arkadaşlar.
Aa evet, beraber oynayabilir miyiz peki bunu? Baban, sen, ben falan.
Olur. Şimdi şundan.
Bunu sonra açalım. Bence bunu karşı komşumuz getirmiş olabilir. Çünkü biz eve geldiğimizde onları da davet etmiştik doğum gününe.
Evet, şunu açalım.
Eve geldiğimizde buradaydı. Bakalım.
Hepsini açacağız bu arada.
Crazy Baby Kids arkadaşlar, bu bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın.
Kıyafet midir sence anne?
Kıyafettir bence anneciğim, kesin. Rüya zaten kıyafeti çok seviyor.
Bir dakika, bunlar bana gelmemiş bu arada.
Aç bakalım nasıl yani?
Bunlar bana gelmemiş ki.
Sana gelmiştir anneciğim, kime gidecek?
Hayır hayır ya. Ya bak, kargodan yanlış bir şey aldım.
Aç bakalım. Ay çok güzel bir çanta.
Baksana.
Çok güzel bir sırt çantası.
Ana bunlar bir...
Yine çok güzel bir elbise. Allah'ım bence bu elbise.
Bence de.
Sivit elbise, eşofman takımı da olabilir. Çok güzel gözüküyor. Oy, bir de böyle küçük bir tane saksı gibi bir şey var ama çok güzel.
Şöyle koyalım biraz daha.
Küçük kaktüs. Çok severiz biz, değil mi Rüyacığım?
Şimdi ne açalım?
Şimdi hangisini açalım? Bir dakika, bu poşeti buraya koyalım.
Şunu açalım. Hepsi oyuncak değil ya hiçbiri.
Evet, onu aç bakalım.
Bir şey diyeceğim, hakikaten benim oyuncaklarım nerede?
Bakalım bunda ne var?
Bazılarını arkadaşlar açtım ufaktan.
Bir tane de skuturu vardı. Arkadaşlar Rüya'nın Sedef teyzesi var biliyorsunuz.
Anne bir şey diyeceğim.
Rüya'ya skuter almıştı. Ama onu ben arabaya koydum. Rüya orada var ya deli gibi sürdü skuturu.
Anne bir şey diyeceğim.
Görmeniz lazımdı. Hatta böyle bütün çocuklarla beraber falan sürdü.
Benim arkadaşımın Miray'ın aldığı Barbie'lerim nerede?
Bu kimin anneciğim? Çok güzel. Çok güzel bir takımmış bu.
Bir şey diyeceğim anne, bir şey diyeceğim.
Harika. Kimin aldığını bilmediğimiz için arkadaşlar.
Barbie nerede? Anne Miray'ın aldığı Barbie nerede? Böyle.
O Barbie anneciğim şeyde, çantalardan birinde. Arkadaşlar çok güzelmiş bu takım gerçekten.
Evet arkadaşlar, sıra bunda.
Şimdi diğerinde sıra.
Daha bir sürü var ya. Arkamda var bir tane daha.
Evet hadi aç bakalım şimdi onu da.
Evet, bu da var.
Hediye açmak ne kadar zevkli bir şey değil mi?
Hayır, aşk olmaz. Açmayı ben de çok severim.
Evet hadi bakalım. Tacını taksana video çekerken.
Anne
Yoruldun değil mi? Bakalım bunda ne var? Ay çok güzel. Harika harika.
Kim aldı acaba bunu?
Bilmiyorum ki anneciğim. Çok güzel.
Bir dakika, bu Sezer'in de olabilir.
Değişim kartını tutalım anneciğim. Çünkü olmazsa sana değiştiririz.
Değişim kartı içinde.
Ver bana değişim kartını.
Evet, bunu da ayaklarımın hal.
Rüya bu da çok güzel. Şöyle bir tutsana kaldırıp anneciğim. Ama bence sana olur diye düşünüyorum.
Tulum arkadaşlar.
Çok güzel.
Güzel ama kafam karıştı.
Bayıldım.
Nasıl bir tulum oldu?
Arkadaşlar çok güzel bir tulum geldi Rüya'ya.
Şimdi sırada bunda.
Şimdi sırada burada bir şey var.
Bir dakika, içinde bir şey daha mı var?
Aç bakalım, bilmiyorum anneciğim. Aç bakalım ne çıkacak. Ay bu arada ben de sana yardım etmek istiyorum aslında ama kamerayı tuttuğum için arkadaşlar çok fazla Rüya'ya yardımcı olamıyorum. Doğum gününde var ya o kadar çok çocuk vardı ki çok eğlenceli geçti ama. Ay bu da tulum gibi bir şey. Çok güzel. Harika. Ama bu sana olmayabilir Rüyacığım.
Ütülemek. Evet yani olmuyor.
Arkadaşlar Rüya'ya olmayabilir bu ama çok güzelmiş hepsi. Bunu kartını da versene anneciğim, değişim kartını.
Her şey, herkes kıyafet alıyor.
Evet herkes kıyafet çünkü arkadaşlar Rüya'nın çok fazla oyuncağı var biliyorsunuz odasındaki oyuncakları. O yüzden kıyafet almışlar. Bu da çok güzel. Bakalım.
Tayt çok... Aa, bir not var.
Evet. Not mu var? Oku bakalım.
Nice mutlu yılların olsun, seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Günün kutlu olsun.
Güzel rüyamız.
Kim yazıyor altında?
İldan.
Vildan teyzem mi? Çok güzelmiş.
Arkadaşlar şöyle yaklaştırayım, size okuyun.
Evet. Acaba hangi Vildan ama iki tane Vildan teyzem vardı.
Evet. Demir'in olabilir ama Demir'in böyle alacağını düşünmüyorum.
Çok güzelmiş gerçekten. Şöyle koyalım arkadaşlar onu da. Ama değişim kartı varsa ver, olmazsa sana anneciğim.
Ya yine bir kıyafet.
Ay çok güzel. Bir dakika dur.
Bir dakika. Bunda da not var.
Burada da var.
Bunda da not var.
Evet onu da oku bakalım. O da Vildan galiba.
İpek.
İpek mi? Tamam ver onu da saklayalım.
Aa, İpek almış arkadaşlar bunu bana.
Hı hı. Ay harika, çok güzel. Bayıldım renklerine. Şöyle kaldır bir gösterelim ama.
Bakar mısınız?
Çok güzel bir elbise. Tatile gideceğiz arkadaşlar.
Gömlekli he.
Tatilde giyebilirsin bunu. Çok güzel. Hem de sana çok güzel olacağını düşünüyorum. Dur şuraya koyalım onu da.
Bu arada arkadaşlar bir tane daha ablamızın hediyesi var.
Dur onu da şuraya koyalım.
Anne şuradaki mavi şeyi versene, onun da. Arkadaşlar bu da...
Bunu bu tane altın arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir tane ablamızın da Merve mi?
Dur. Ay Merve teyzenin o. Evet Merve teyzenin. Çok güzel bir künye.
Rüya demir bilezik Rüya yazıyor.
Çok güzel. Harika bir künye.
Ela'nın bence.
Evet Ela'nın hediyesi bu arkadaşlar ama çok güzel bir künye.
Bu arada arkadaşlar umarım başka açmadığımız kalmadı.
Gerçekten çok güzel. Rüya yazıyor üzerinde. Bakın bir dakika kamerayı netleyeceğim. Ama netleyemiyorum tabii ki. Neyse Rüyoş hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar eğer şunun içindeyse oyuncaklarımı size de gösterebilirim. Evet, bunun içindeler. Bakın arkadaşlar. Arkadaşım bana böyle bir hediye aldı. Bir dakika, bir tane daha hediyemiz var.
Hangisi o? Bir tane böyle bir hediye geldi Barbie'li.
Bak bu arkadaşlar başka.
Bu kim aldı?
Ve bir tane daha Duygu teyzemin hediyesi var. Bu da Duygu teyze.
Evet.
Aa bak bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Burak'tan. Burak arkadaşlar sünnet oldu da o yüzden gelemedi doğum günüme.
Evet birazcık ağrısı vardı arkadaşlar. Dinlenmesi gerektiği için.
Ve tabii ki de en güzel deniz kızı kostümü.
Ay bu çok güzel. Gerçekten çok nefis.
Ben bunu merak etmiştim. Bir denesem mi anne?
Bir göster bakayım sonra denersin. Bir göster bana bir.
Bakın arkadaşlar etekli.
Eteği var. Deniz kızı eteği arkadaşlar.
Anne deniz kızı ya bu.
Üzerine bakayım.
Böyle çorabı var ve
Aa sana tam olur bu. Harika. Arkadaşlar bir dakika.
bir tane daha var mı?
Bu poşet var orada anneciğim.
He yok.
Ha bunda terliklerim var. Öyle koyalım. Değişim fişini alalım.
Arkadaşlar her şey.
Bu
Şu oyuncağı bir denesek mi anne?
Aa, deneriz. Şuradaki poşetlerde başka bir şey var mıydı anneciğim?
Yok ya ben bunları çok seviyorum. Anne şimdi deneyelim, arkadaşlarımızın hakkı kalır.
Ama bence şimdi açmayalım. Sonra beraber videoda açarız.
Arkadaşlar biliyorsunuzdur yankıdan
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Şu arkadaki poşetler boş mu anneciğim?
boş boş hepsi.
Yanlışlıkla atılmasın. Şimdi bir teşekkür edelim mi herkese?
Arkadaşlar bana alan ve doğum günüme gelen herkese çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten arkadaşlar doğum günümüze katılan herkese, Rüya gel yanıma, çok teşekkür ediyoruz. Rüya'nın doğum gününe katılan herkese. Hediyeleriniz çok güzel, birbirinden güzel ve değerli. Sizin gelmeniz bile yeter zaten bizim doğum günümüze. Hepinizi çok seviyoruz. Ve buradaki bizi buradan takip eden bütün takipçilerimize de çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Bizim için çok ama çok değerlisiniz. Ve burada attığınız yorumlar o kadar değerli ki çünkü Rüya ile onları...
Ben bir keresinde bir tane yorum görmüştüm.
Evet, Rüya onları okuyor çünkü artık okuma yazma okuduğu için hepsini okuyabiliyor. Biz görebiliyoruz onları ve bizim için lütfen like atın. Like'larınızı da görmek istiyoruz. Sizi gerçekten çok seviyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben bir keresinde kendi videomda herkesin yorumunu gördüm ve okudum.
Evet.
Cevap da verdim aslında yorumlarınıza.
Tabii ki Rüya verebilir cevap. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Hoşça kalın. Görüşmek üzere.